Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte z- eee, oyun oynayacağız ve yanımda Ali var. Ali, ne oynayacağız amına?
Bugün ZORT oynayacağız. Ama ZORT derken yani oyunun ismi ZORT. Yani osur pırt anlamında ZORT değil. Normal ZORT.
Evet arkadaşlar, eee, uzun süre sonra bir oyun videosu çekeyim ve bilgisayardan oynayacağım. Evet, hemen katılıyorum ha Ali sana. Sesim geliyordur lan, değil mi?
Geliyor geliyor. Merak etme.
Sana değil oğlum, videoya.
Ha, doğru.
Kanka burada Windows yük ö- özellik falan var. Yüklemeyi atla diyorum veya çarpıya bastım ben burada.
Kanka şu an paylaş. Ha, doğru ben var. Ha, doğru sen oraya paylaşıyorsun ha. ZORT demo.
Dişim çıktı amına.
<laughs> Ben de şu an O B S'i paylaştığın için ben O B S'i görüyorum tabii arkadaşlar. Discord kapalı olduğu için WhatsApp adımından konuşuyoruz. Hani anladınız mı espriyi? Gerçi biz normalde de WhatsApp'tan konuşuyoruz da neyse. Kanka.
Lan dişim çıktı lan.
Lan ciddi yemin et.
Yemin ederim de oğlum, şu sesi kapatayım ben.
<laughs>
Ağzım kan akıyor yani şu an.
Kanka peçete koymana gerek yok ya. Bir yerden sonra gidiyor.
Koymadım da. Oğlum diyeceğim de ama kanka dişim normal s- biraz sallanıyordu. Acaba dişim yerinden hani tam zamanında mı çıkarmadım?
Onyam onyam onyam. Tipin çok şirin lan karakterin. Lan karakterin böbrekleri yok.
Oğlum bayağı kanıyor. Bayağı kanıyor.
Kimin? Ayağı kanıyor.
Bayağı kanıyor.
Ha bayağı kanıyor. Biz video video çekmiyor muyduk ya? Ne ara buraya geldik?
Harbi. Hadi başlat.
Evet arkadaşlar. Peki. Bir dakika lan bunu Yunus'un sorması gerekiyor. Sen ne soracağını bilmiyor musun yoksa?
Biz ikinci bölümden başlamayacak mıydık lan?
Demoda yok, haberin var mı senin?
He. Şimdi Ali. Sen direkt onu yap, ben de hemen şuradan alayım.
Bu arada onun için kornaya gerek yok.
Aa.
Ben bağırsam yetiyor. Mikrofonuma çıkıyor oyunda.
Tamam.
Gel Yunus. Ya oyunun yapımcısını göster şu animasyonda. Arkandan dön de.
Hani.
Bak şimdi animasyonu açıyorum. Vaa!
Evet arkadaşlar, şu sarı adam oyunun yapımcısı.
Evet, domates salçası. Ve iyi olan her şey. Ya bu Powerpuff Girls değil miydi?
Sonra kişisi kattık, böyle bir yaratık çıktı. İsmi de ZORT. Nimete ZORT ismi verilmez ama şimdi.
Anime kızını al.
Peki ya ben Yunus yerine sorayım. Yunus'un beş yıldır aklına gelmedi. Peki ya Yunus bu videoyu ne yapsınlar?
Abone ve like isteyeceğim de atmazlar ki oğlum. Bana atmıyorlar.
Aa öyle mi arkadaşlar? Ayıp ediyorsunuz ama.
Aa amına. Yapma oğlum. Hala dişim kanıyor. Ananı lan.
<laughs> Bu ne lan?
Oğlum bu arada
Oo tekme attım. O yaratığı öldü lan.
kanka dişimi çıkarttıktan sonra dişimin arkasında bir şey var. Damak galiba bir şey var.
İki tane Rubik küpü de çaldım. Bak küçük küçük oyuncaklar var. Lan bu oyuncakların ne işe yaradığını da söylesene.
Kanka valla evet arkadaşlar bu Rubik Küp sizin akıl sağlığınız bozulduğunda bakın böyle akıl sağlığınız bozuk ya. Bunu yapıyorsunuz. Ee, akıl sağlığınız yerine geliyor. Bu yoğurtla da aynı şey oluyor. Ayran mıdır, yoğurt mudur nedir?
Ayran.
Sonra bu zibidiler de sen Ali diyelim öldü. Sen çağırmak için bunu feda ediyorsun ve Ali geliyor. Sonra Amına King nerede lan onu göstereceğim.
Gelemiyoruz ki ona. Gel şu butona basmamız lazım gel.
Bas.
Ama sen videoyu çeken adam olduğun için o animasyonu göstermen lazım. Nereye gidiyorsun?
Neredesin ya? Şurada.
Birazdan Skinwalker'lar gelecek ama onlara dikkat et.
Harbi.
Arkadaşlar Skinwalker'lar ise mesela ben Yunus'a sürekli mesela diyorum ben Yunus'u Skinwalker diye kandırıyorum. Kaan'a da yaptım çünkü aynı şakayı. Butona bastı ne lan?
Dur dişim kanıyor oğlum.
Ya bir şey olmaz.
Ama fena.
Sen bu animasyonu göstermek zorundasın ama bak burada. He. Bu animasyonu göstersen.
If you have a closet door, get the ZORT immediately. forty-seven off closet doors.
Thank you Joyty.
If you have a closet door, get the ZORT immediately.
Evet arkadaşlar böyleydi animasyon.
forty-seven off closet doors.
Lan amına K'yi al. Amına King'ini al. Ver lan amına King'imi.
Vermiyorum lan, ne yapacaksın? Amına ke diye geliyorlar.
Ağla.
Hayır, ekranıma jumpscare çıktı.
Zorti'yi ver.
Akıl sağlığı hani akıl sağlığı gidince çıkan jumpscare var ya, hani işte o çıktı. Feneri yere atacağım ben. Bak, Rubik küp alacağım.
Amına King'imi ver. Uf, anime King'e bak.
Anime, Anime King lan onun ismi.
Ay amına King. Hocam. Ali arkana bak. Buraya bak.
Onu bırak, şuna bak, şuna bir. <laughs> Burada Freddy Fazbear var. Whee!
Dur oğlum. Elimize şeyi alalım. Şunu aç.
Bu amınakeler niye gelmiyor?
Kanka şey var.
Borazan diye yaratık var. Borazan öttür. O koronadan öttür. Ağla lan, ağla lan kardeş, ağla lan. Tamam tamam tamam, bırak bırak. Tamam gidiyor zaten. Bir yerdeler lan o amınakolar. Baklava çıktı lan jumpscare olarak.
Arkadaşlar ben bazen duruyorum çünkü dişim falan çıktı.
Ya bir de on bin defa fark söyledin. Anladık be birader, dişin çıkıyor be.
Çıktı bile amına. Ama kanka çok istemeyerek yaptım he.
Ya
Hani dilimle oynadım. Lan. Aha bak replika. Yok sen neredesin? Eğilsene bir. Hangisisin lan?
ben bu videoda seni trolleyeceğim bu arada. Eğlen benim. Pardon, ayakta duran benim.
Amına keler sence.
Bak. Elinde bir şey tutan var mı elinde?
Var.
O ben değilim işte.
İnandım.
Arkadaşlar bu video çok eğlenceli olmayacak. Yani ilk video lan bu. Bütün Yunus'a benzeyen lavukları öldürdük. Yunus da bir lavuk olduğu için.
Sensin lan o.
<laughs> Senin de şu an şey var değil mi? Neydi onun ismi?
Ne?
Eee, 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 eee,
Lan ne ne?
eee, eee, eee,
Lan neyi neyi?
eee, dur düşünüyorum. Eee, altmış dokuz yirmi sekiz, altmış dokuz yirmi sekiz. Sende benzin var değil mi? Em,
Var.
altmış dokuz beş yüz yirmi sekiz değil mi?
Galiba.
Ka- Tamam o zaman oyunu bitirmeyi oynayacaksak sen eline benzinle orada bekle. Bak gerçek Yunus burada bekle ha. Gerçi dur ben mikrofonumu kapatayım oyunda. Yaratık ondan da algılayabiliyor.
Benim kapalı mı?
Ee, evet kapalı.
Tamam.
Ben koy dediğimde koy. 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 Koy.
Koydum. Ama jeneratör olmadı. Görevde. <clears throat>
Öf, jeneratör oldu, takılma ona. Yap dediğim gibi yaparsan zaten hemen öyle tak diye yapamaz ki oğlum. Ya alacağım Rubik Küp de örümcek çıktı ya. En, en kalitelisi de bende var.
Bende var. Bende var, vereyim mi?
En sarışını.
Aha geliyor.
Fuh, Hacı Bekir yapayım mı dün Kaan'a yaptığım gibi sana?
Kanka. Ölüyorum ben.
Amına kenar bir yerde sıkışmış. Ama nerede? Amına ko. Öldün mü?
Evet.
Tam zaman puh, Hacı Bekir. Ve İkinci kata geliyorsun hemen.
Thank you Aizoti.
Thank you Joyty. Evet arkadaşlar şu an ikinci kattayız.
Bende açılmadı ekran.
Nasıl?
He.
E sen varsın şu an burada, kimlik gösteriyorsun bana.
Ben değilim o.
Lan kimlik gösteren normal taklitçi yaratık yok işte.
Bak ben zıplıyorum şu an.
Evet şu an ben de zıplıyorsun burada.
Ama bende şey, diğer oyuncular bekleniyor yazısında hala.
Lan şaka yaptım lan, ben burada kendi başıma duruyorum burada.
Ben geldim mi?
Hayır. Thank you Zoiti. Anam. Öldün sayıyorum ben. Ben bir tane bebek Zorti kullanayım mı?
Kullan.
Öldün herhalde sen.
Alçak.
Geldin mi?
Yo, gelmedim ki. Ben hala şeydeyim. Geri geldim. Kanka diğer oyuncular be kanka. Oyun buglandı.
Demo çünkü bu.
Ben tavana bakıyormuşum.
E nasıl ya? E, yemin et.
Evet, ben şu an birinci kattayım desem ne dersin?
<laughs> Nasıl?
Sıkıştım.
Ay Allah senin. Hani bir tane video var ya senin kafanı s**tim diye.
Hı. Ben öleyim kanka, orada yarat şey var mı küçük bebek?
Var, bende var.
Yap şimdi.
Öldün mü?
Haha.
Tamam o zaman. Bir tane kullanıyorum o zaman. Hacı Bekir. Ve
Dayı bu ne bana?
arkadaşlar bakın normalde o video dışı
Arkana bak bir. Arkana gel bir. Benim doğ beni doğurttuğun yere gel.
<laughs> Nasıl öldün lan?
Oğlum dışarıda kullan. Çık oradan. Heh. Kullan şimdi.
Mal nasıl öldün?
Bak tam bana bak, bana bak. Heh, geldim. Orada sıkışmışım.
Sıkışarak geberen ilk kişi olabilir ya. Lan burada haç işareti var. Yoksa bu Hristiyan mı?
Hristiyan.
Hristiyan mı? Yoksa hoşurt mu? Dayıyoruz şu an.
Öldün mü?
Beni de öldür. Lan yaratıkmış bu.
Günaydın.
Kaç! Burada yaratıklar var. Aga ben şu an backrooms'tayım.
He.
Lan benim yaratık hallerim var burada. Dalga geçer gibi.
Oğlum.
Bana niye benim yaratık hallerimi gösteriyor ya? Nerede o? Yaratık ZORT yani. ZORT nerede ZORT? Onu söyle.
Şu bakayım.
Öldün mü sen?
Takip ediyor. Beni de yakaladı. Ben de öldüm.
Nerede o şu an onu söyle.
Şu zıpladığımız yerde.
Haydi. Buraya şu an bir Skinwalker geliyor. Öldün mü sen?
Evet. Kanka sen Skinwalker'ı yanlış biliyorsun.
Ya.
Skinwalker kanka birine dönüşmek yani şöyle diyeyim. Bir yani şu an o onu cadı diyelim. O cadı bir hayvana dönüşüyor. Ama o hayvanın kopyasına.
Ya Skinwalker bu oyunda öyle geçiyor.
Yok, hayır. Heh.
Hop çağırıyorum seni.
Amına.
Gel bakalım.
Fener lazım bana.
Bu ne örümcek? Değilmiş. Kanka bir tane de sana vereyim. Al al bir tane de sana vereyim. Belki diğerimiz ölür. O diğerimizi canlandırır ha. Al şu Rubik küpü de al. Lan aldın mı sen onları?
Alım. Geldi mi o?
Geldi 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 geldi. Geldi. Borazan. Borazan isteyen yaratık da burada.
Bir saniye.
Ve öldüm kanka. Ölüyorum yani. Dur basma hemen.
Evet arkadaşlar bir işim vardı. Ali öldün mü?
Hayır ölüyorum dur. Öldüm. Bas hadi. Hacı Bekir.
Be.
Çipi çipi. Abi ben anlamadım. Dıbi dıbi. Büyük ihtimal benim eşyalarım orada ama yaratık nerede?
Aleykümselam. Video çekiyorum. Tamam mı? Video çekiyorum. Dişim çıktı. Tamam. Kanka.
He.
Yaratık beni takip ediyor. Eline zortiyi al.
Tamam aldım. Öldüğünde haber ver.
Dolandırıcı ama. Öleceğim. Öldüm. Öl.
Puh, Hacı Bekir. Yaratığın yanına canlandırıyorum. Hayır. Erken oldu. Aa, o tamam tamam oldu. Kaç hemen kaç, orada yaratık var. ZORT var. Kaç. O bu tarafa geldiğinde biz o tarafa gideceğiz. Tamam mı?
Hadi kanka biz buradan sonra ne yapacağız?
O matkabı ittireceğiz işte de. O yaratık o tarafa geçsin.
Sen şu an zıplıyor mu?
Hayır. İttir, ittir sen de ittir. Mal bir işe yara.
Ha.
Ne kadar hızlı o kadar iyi.
Tamam bekleyelim.
O herhalde bu tarafa doğru geliyor o zaman. Biz de bu tarafa gidelim.
Biz o zaman hebele übele yapalım.
İlk videoda oyunu bitirek lan hadi. Burada burada burada. Ama gidiyor şu an. Öldün mü lan sen?
Hayır bak ya, sen neredesin?
Ha, burada kim? Aa, kapı açıldı ama zor orada. Değil değil, koşa koşa gideriz biz. Gel hadi. Gidemeyiz gidemeyiz. Unut. Onu unut. Borazan öttüreceğiz. Geliyor mu sen onu kontrol et.
O beni takip. Takipte.
Allah belanı vermesin Yunus. Acilen aşağıya koşalım gel.
Koşuyorum.
Hadi çabuk gel. Son an var ya son an.
Tam gidelim. Hadi çabuk.
Aldım benzini.
Helal. Ee? Benzin aldım tamam. A, a, a anahtar.
Bu tekerlek değilmiş. Bu tekerlekmiş tamam.
Ay araba. Çabuk. Benzin burada. Bu da şey. Kanka çabuk. Rubik küp lazım bize.
Burada küpüm yok.
Hadi bak biri bana kimlik gösteriyor.
O ben değil ama bilgin olsun.
Tamam. Belli. Lan şey nerede?
Ya tekerlek aldık da haberimiz mi yok? Ya. Fener tut fener, her yere fener tut.
Fenerim yok. He. Tuttum.
Birazdan takır tukur dalacak. O zaman zamanımız az kaldı demek olacak. Çabuk ol.
Geliyor. Yok kanka.
Bak çok az zamanımız kaldı.
Yenileceğiz. Biri bir şey bulmuş. Buldum.
Koy.
Çabuk koy. Çabuk.
Hadi hadi yeter inşallah süremiz. Hadi hadi.
Oh yetti.
Oh be, bitti. Evet arkadaşlar, şu an ara sahneyi izleyin.
Oyundan hemen çıkma başarım verecek kanka sana bu arada. Arabayı ben sürüyorum gibi düşün.
Tamam.
Çünkü çoğu işi ben yaptım yani.
Su tekerleği de bulan bendim.
Ama çoğu iki eşyayı da ben buldum.
He.
Geliyor şu anda yaratık.
Burada bu arada zor.
Ama üzgün araba bas hadi üzgün araba. Dın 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 dın. Dın, zor. Plaka neden zor? Birinci bölümün sonu. Zort gene zort gene. Zorta gene zorta gene. Koma gene koma gene.
Araba şeydir ya.
Demonun sonu. <laughs>
Anne baksana. Gelsene be. Anne. Gelsene bir. Dişim çıktı ama peçeteye bak bir. Şu sallanan var ya orada. Gel bir. Anne bir de arkasında bir şey var. Bak.
Yine mi diş çıkarttın?
Peçeteye bak.
O kök diş annem.
Bak bir.
Tamam.
Evet kankam. Oyun bitti.
Oyun bitti arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, video bitti, oyunu bitirdik. Yani video da bitmiş sayılır. Demonun tam hali gelince Yozgat'a da gideceğiz. Sonra Siege'de.
Orada da orada da bu sefer ne haber müdürü göreceğiz. Zaten Reagan'ı Show izleyen bilir.
Evet arkadaşlar, e, oyunda iyidir yani Steam'de zaten bedava.
Kanka, kanka bak senin, senin görmediğin bir şey var. Bak şu buzdolabında kedi var. Bu da oyunun yapımcısının bir takipçisinin kedisi.
Evet, evet arkadaşlar, e, oyunumuz bitti. Beni izlediğiniz e, video bitti ve hepinize görüşürüz ve bay bay.